Herkese güzel bir akşam diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Narin Güran cinayeti dosyasında önemli bir gelişme daha oldu bildiğiniz gibi. Güran ailesi avukatlarının dosyanın içindeki belgelerden yeni bir bulgu tespit ederek Salim Güran'a ait cep telefonunda adım sayar uygulamasındaki bilgilerdeki verileri ortaya çıkartarak cinayet saatinde Salim Güran'ın daraltılmış baz analizi yapan bilirkişilerin yapmış olduğu, ortaya sunmuş olduğu raporun aksine Salim Güran'ın evde ve daraltılmış baz analizi yapan bilirkişilerin söylediği şekilde hareketli olmadığı telefonundaki adım sayar uygulaması sayesinde ortaya çıkarıldı arkadaşlar. Buradan Güran <laughs> ailesi avukatlarını birer birer teker teker hepsini tebrik ediyoruz. Yayın başlığıma gelince belki birçoğunuz demiştir, zeytin ne alaka? Zeytinin ne alaka olduğuna da kısaca değineceğim. Şimdi yayın başlığımızın konusu 10. köyde bir ağaç. Kimi siyahı var der, kimi yeşili. Soframdan eksik olmaz der kimisi. Biz demeyelim.
Eskiler yastık altında saklanan çeyrek misali saklar şişede yağını. Biz görmeyelim. Filmini de gördük, göbekten yeneni de. Aman biz bilmeyelim. Her derde deva der büyükler. Kimi Ege der, kimi Edremit. Yol Gemlik'e çıksa da lakin biz yol göstermeyelim. Kimi barış dalı uzatır onunla, kimi bir ordunun namına yakıştırır. Kimi limonu eksik etmez yanından, kimininse tuzu kuru almaz yanına. Kimine dededen kalır dönüm dönüm bahçesi, kiminde bir karış gölgesi. Kimi der şifadır, kimi der zinet. Biz benzetmeyelim. Çizer atarsan başka, kırarsan başka ama biz dilmeyelim. Bazen bir poğaçayı mahcup eder adıyla, yoktur zira sağını. Ben derim ki terazinin iki kefesinde hem kitapta hem şiirde adı. Ayet der ki mübarek bir ağaçtan ne doğuya ne de batıya <coughs> ne de batıya ait olan. Nazım der ki ağacını dikeceksin mesela 70'inde olsan da. Ağacının vazgeçtiği yerde Akdeniz biter der bir hekim de. Üste çıkar bir bardak su ile. Kimi tanesi der, kimi ezmesi. Sakın biz ezmeyelim. 10. köy mümkünken 9'unda diretenler için biz ne diyelim adına? Şimdi ben bu satırları niye yazdım ve neden yayın başlığıma zeytin dedim? Bildiğiniz gibi aslında latife olsun diye Beyaz TV'de Esra Ezmeci hanımefendi haftalardır yayın yaparak dosyadaki çok bariz hataları gerek mütalada, gerek iddianamede, gerek ilgili raporlarda, baz raporu gibi birçok kalın hatayı programında gözler önüne seriyor ve Nevzat Bahtiyar denen şahsında kalın kalın yalanlarının altını çizerek ortaya koyuyor. Bizler Esra hanımefendiyi ve ortaya koyduklarını büyük merakla izlerken hani adeta bir filmin sahnesinde itiraf et artık dillendir dercesine beklentiye girdiğimiz için Esra Hanım'dan aslında Nevzat Bahtiyar ismini ikrar etmesini istiyoruz. Tabii Esra Hanım bu konu, yani bunu söylemesi gereken mercinin yargı makamları olduğunu bildiğinden, bunun bilincinde olduğundan Nevzat Bahtiyar'ın katil olduğunu dillendirmiyor. Yani zeytinin bize bütün özelliklerini sıralıyor. Nerede yetiştiğini, rengini, soframızda yer aldığını vesaire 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 ama bir türlü onun ismini, adını zeytin diye koymuyor, ikrar etmiyor. Tabii onu anlayabiliyoruz taşıdığı sorumluluk neticesinde. Dediğim gibi çok önemli gelişmeler oldu davadan bugüne kadar. Güran ailesi avukatları <laughs> 3 adet çok önemli delili dosya içinden <laughs> tespit ederek yayınladılar. Ortaya koydular. Nevzat Bahtiyar'ın avukatı gibi sanırım mahkemede şiir okuyarak bir savunma içine girmeyeceklerini, maddi bulguları ortaya koyarak savunma yapacaklarını anlayabiliyoruz. Bugün çok uzun bir yayın yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra bu olayın bu durumlara gelmesinde payı olanlar var. Bir önceki canlı yayınımda sizlere bahsetmiştim. Şu anda da ekranda tek tek hepsini görüyorsunuz. Buradan yayına son vermeden önce şunları da söylemek istiyorum. İbrahim, duyuyorsun beni değil mi? İzliyorsun beni. İbrahim. Sana öncelikle şunu söyleyeyim. Ya yayınlarını bir an önce silmeye başla İbrahim, Anladın mı? Ya da üyelere özel olarak gizlemeye başla. Narin Güran cinayeti, Narin'in bedeni üzerinden 400 tane canlı yayın yaptın. 400. Onları böldün, parçaladın. Tekrar da parçalarından üzerinden para kazandın. İbrahim. Duyuyorsun beni değil mi İbrahim? Hani hurmaları yedin ya. Bekle. Sana sadece bu kadarını söylüyorum. Bekle. Şimdi bu İbrahim'in ve şeyi var. Bir de bunun Mustafa var. Ekranlarınıza hemen görüntüsünü yansıtacağım. Evet, bu görüntü. Şimdi bu İbrahim ne diyor bu İbrahim? Gerçi bugün İbrahim'in kimyasını çok bozulmuş gördüm ya. Hani İbrahim'in kimyası bugün bayağı bir epey bozulmuştu. Ama onu izledikçe, dinledikçe daha fazlasını söylemesini bekliyorum. Hani o saldırganlığını, o bel altı aileye saldırmasını fazlalaştırmasını bekliyorum. Ki takipçilerini söğüşlediği paraları, takipçilerinden söğüşlediği paraları mahkemede tazminat olarak ödeyebilsin. İbrahim ne diyor bu İbrahim? Arkadaşlar diyor, YouTube bize bir hedef koyuyor değil mi? İbrahim iyi dinle. İzlediğini biliyorum İbrahim. Ne diyor bu İbrahim? YouTube bunlara otomatik olarak hedef koyuyormuş. Arkadaşlar katkıda bulunursanız hedefimize ulaşırsak çok teşekkür ederim vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar Mustafa da yapıyor aynısını. Dolandırıcı bunlar. YouTube asla o hedefi kendiliğinden otomatikman oraya eklemiyor. Bu dolandırıcılar ekliyor. Sizleri sövüşlemek için bu dolandırıcılar ekliyor. Bundan da ayrıca suç duyurusunda bulunacağız. İbrahim! Senin kimyanı daha çok bozacağız İbrahim. Arkadaşlar bu dolandırıcılara aldanmayın. Ben sizlere şunu dedim. Narin'i daha tomurcuk bir papatyayken dalından koparttı o Nevzat. Narin'e yattığı yerde huzur verin. Ailesine o masum aileye bu zulmü yapmayın dedim. Narin'i yattığı yerde huzur verin.
Türkiye'nin çok büyük bir kesimi kulak tıkadı. Narin'e yattığı yerde de huzur vermiyorsunuz. Bunu bilin. Ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.